Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta A B D doları Türk lirası tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından spot altın A B D doları tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından Euro A B D doları ve aynı şekilde dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Evet arkadaşlar, A B D doları Türk lirası tarafında son durum ne? Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Biz eğer A B D doları Türk lirası tarafında bir rahatlama istiyorsak ilk başta on sekiz nokta otuz altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz lazım demiştik. Bunu göremediğimiz sürece açıkçası risk faktörü devam ediyor demiştik ki zaten bunu da görmüş olduk. E, açıkçası A B D doları Türk lirası on sekiz nokta altmış dört puan seviyesinden hafta kapanışını yaptığını görüyoruz. E şimdi bizim burada bakın rahatlamak istiyorsak ilk başta on sekiz otuz altıyı akabinde on sekiz yirmiyi kırmamız lazım aşağı yönlü. Bu kırılımlar gelmediği sürece risk faktörünün had safhada olduğunu ve bunun yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu bilelim. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Pazartesi günü global piyasaların nasıl açılacağı bizler için çok önemli olacak. Bunları da yakından takip ediyor olacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden spot altın A B D doları tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar spot altın A B D doları tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın sizlere ne söylüyordum arkadaşlar. Spot altın A B D dolarının güçlü durduğunu ve kısa vadedeki geri çekilmelerden korkmamamız gerektiğini söylemiştim. Ki spot altın bununla birlikte bin yedi yüz otuz bir puan seviyelerine kadar geriledi ve akabinde o bölgeden bin yedi yüz altmış puan seviyesine kadar spot altın A B D dolarının açıkçası çıktığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada spot altın A B D doları tarafında bakın kesinlikle ve kesinlikle bin altı yüz altmış ila bin altı yüz seksen, e, puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın burada evet her ne kadar spot altın A B D doları tarafında güçlü görüntü devam ediyor desek bile bizim bu lokasyonun altına doğru yani bin altı yüz altmış üç puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Ve aynı şekilde burada yukarı yönlü bu güçlü momentum devam ettiği sürece açıkçası spot altın A B D dolarının bin sekiz yüz sekiz puan seviyelerine kadar ulaşma ihtimali var. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli.
seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizleri Euro A B D doları tarafında ne bekliyor, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Euro A B D doları tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Sizlere zaten spot altın A B D doları tarafında güçlü görüntünün olduğunu söylemiştim ki bununla birlikte Euro A B D doları tarafında da bu güçlü görüntü devam ediyor. Ee, ki şu bölgenin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Yani sıfır nokta doksan dokuz ila bir nokta sıfır sıfır yedinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Bakın arkadaşlar, Euro A B D doları hala bu lokasyonu korumaya devam ediyor ki bu lokasyonu korumaya devam ettiği sürece açıkçası yukarı yönlü gitme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada hani Euro A B D doları tarafında güçlü bir görüntünün olduğunu bilelim ve tekrardan şu bölgenin altına doğru sıfır nokta doksan dokuzun altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve bununla birlikte Euro A B D dolarının hedefi bir nokta sıfır altı puan seviyeleri olabilir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Yani spot altın A B D doları tarafında güçlü görüntü devam ettiği sürece Euro A B D doları tarafında da devam edecek bence. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere dünya piyasaları tarafında ne bekliyor, bunlarla ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere ne söylemiştim? üç bin beş yüz seksen puan seviyesiyle üç bin altı yüz kırk dört puan seviyesinin S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve burada A B D piyasalarında hala pozitif bir görüntünün de söz konusu olduğunu söylemiştim. Ve S and P beş yüz endeksi ne yaptı arkadaşlar? Bu bölgeden tam da beklediğimiz şekilde kademe kademe dört bin yirmi altı puan seviyesine doğru tepki aldığını görüyoruz. E şimdi bizim burada S and P beş yüz endeksi tarafında bakın tekrardan üç bin altı yüz ve üç bin beş yüz puan seviyesini kaybetmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere A B D piyasaları tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden S and P beş yüz endeksinde bu lokasyonu yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerine doğru bir kırılım görmemiz gayet pozitif karşılanacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi güçlü durursa ne olur? Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa global piyasalar güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere dolar endeksinde ne söylemiştim? Bakın yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve biz Bitcoin tarafında eğer bir düşüş görmek istiyorsak bu lokasyonun altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini sizlere dolar endeksi tarafında söylemiştim.
Ve biz burada bakın eğer dolar endeksi zaten yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilerse bu bizlere kripto para piyasasında güçlü bir görüntünün olabileceğini ve global piyasalarda güçlü bir görüntünün olabileceğini gösterir. O yüzden burada dolar endeksinde yüz dört ve yüz beş puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim yüz on puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım. yüz on puan seviyesi üzerine doğru gelebilecek bir atılım dolar, dolar endeksini daha da güçlendirecek bir hareket olacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıl özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.